Ya acaba seninle ne yapacağız hayalet?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Melon, sence ne yapabiliriz? Yani başka şeyimiz mi var?
Bilmiyorum hayalet. Vallahi yenilenmişsin. Uçuyorsun he.
Sağ ol kardeşim. Sen de havalanmışsın biraz. He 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 he.
Aa, ne yapıyorum? İyileştim mi? İyileştim, iyileştim ya. Allah'ım ya. Sen hemen yine mi böyle davranıyorsun? Evet, ben çünkü patates kafayım. Bakın arkadaşlar, orada bir şey var. He? Oha, vallahi bir şey var. Arkadaşlar bu ne?
Aa, sopa var.
Ben şu mızrağı alırım vallahi. Ben şu mızrağı alırım. Bak ben şu mızrağı alırım. Ne oldu ya bana? Arkadaşlar havalanıyorum. Ben şunu alacağım. Ben bunu sevdiğim için. Hadi. Oo. Hayır hayır, ben bunu alacağım. Bak kardeşim, ben bunu alacağım.
Aa, bu çalışmıyor ki. Aa, çalışmıyor. Çalıştı.
Ya biz ne yapıyoruz? Bu benim. Çekilir misin kardeşim? Bak. Aa! Arkadaşlar ben şu testereyi alıyorum. Yo, ben niye böyleyim? Whee!
Aa, lan ne yapıyorsun? Pardon kardeşim, pardon pardon. O zaman ben şu baltayı alır.
Oo, lütfen bana bir şey ver.
Oğlum seni sopayla döveceğim. Ben seni sopayla döveceğim. Ben seni sopayla döveceğim.
Of ya arkadaşlar, ben de güzel deniyordum. Bari ben havalı... Al lan sana.
Aa!
KEYY HO.
Ne vuruyorsun ya? Ben bari şu...
Ah, kafam gitti. Ah ah.
Whoop, ah. What?
Ay, elim kaldı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Aa!